Türkiye'ye ders vermeye kalkmasın. Evet, sizler böyle tepeden bakmaya devam edin ama biz de size bu şekilde haddinizi bildirmeye devam edeceğiz. Artık eski bir Türkiye yok. Hak ettiğiniz cevabı da her zaman vereceksiniz. Siz kendinizi üstün görmeye devam edin ama bu muameleyi kabul etmeyen, doğruları söyleyen bir Türkiye var.
Sevgili dostlar merhaba. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Önce başlıklar. Mitsotakis Türkiye'yi açık açık tehdit etti. Bedel ödeyeceksiniz. Yerli mühimmat ilk kez bir İHA'dan atıldı. Yerli zırhlılar sahaya iniyor. İşte Türkiye'nin gücü. Macron, sorunumuz Türk halkıyla değil Erdoğan'la. Türkiye'den Macron'a tarihi rest. Times'a makale yazan Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, Türkiye'nin önündeki seçeneğin çok açık olduğunu öne sürerek Avrupa'nın yanı başındaki saldırgan tutumunu sürdürmesi halinde bunun ekonomik bedelini ödeyeceğini belirtti. Ankara'nın geçmişten gelen eski bir üslup kullandığını kaydeden Mitsotakis, Türkiye'ye karşı koyacak askeri gücümüz var ifadesini kullandı. Mitsotakis, Türkiye'ye Akdeniz ve Ege'deki haklarından vazgeçme çağrısı yaptı ve Avrupa Birliği zirvesine kadar sağduyulu bir tutum benimsememesi halinde birliğin önünde yaptırım uygulamak dışında fazla bir seçenek göremediğini söyleyerek şunları yazdı. Çünkü konu artık Avrupa dayanışmasının ötesine geçti. Mesele artık Avrupa'nın stratejik çıkarlarının, hayati çıkarlarının tehlike altında olduğunu kabul etme ile ilgili. Avrupa gerçek anlamda jeopolitik gücünü göstermek istiyorsa saldırgan bir Türkiye'ye taviz vermeyi göze alamaz. Türkiye'nin yaptırımları engellemek, geri adım atmak ve bu krizden çıkış için bir yol belirlemek için hala zamanı var. Türkiye'nin sınırlandırılan alanların dışında kalan sularda her türlü denizcilik ve bilimsel faaliyetlerden kaçınması ve saldırgan söylemini dizginlemesi gerekiyor. Yoksa ekonomik bedelini öder. Yunanistan'ın Türkiye'den gelecek her türlü saldırganlığa karşı koyacak askeri kapasitesi vardır. Ancak iki ülke arasında herhangi bir askeri olayın yaşanmasının kimsenin çıkarına olmadığı da aşikardır. Kavgacı bir üslup, milliyetçi bir propaganda, Rusya'dan satın alınan silah sistemleri, dünya miras listesindeki yapıların camiye dönüştürülmesi, yasa dışı deniz faaliyetleri ve savaş tehdidi. Türkiye geçmişte kalan bir üslup kullanıyor. Düşmanlardan, şehitlerden, mücadeleden ve bunun için her türlü bedeli ödemekten bahsediyor. Yalnızca Yunanistan ve Kıbrıs gibi iki Avrupa Birliği üyesini değil, birliğin tamamını tehdit eden aday bir ülke böyle üslup ve tutum benimsiyor. Mitsotakis'in makalesi tam da Fransız lideri Emmanuel Macron'la buluşacağı gün yayımlandı.
Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Roketsan'ın ürettiği Teber'in Aksungur'dan atışının başarılı bir şekilde gerçekleştirildiğini bildirdi. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Teber güdüm kiti mühimmatının ilk kez bir İHA'dan atıldığına dikkat çekerek Roketsan'ın ürettiği Teber'in Aksungur'dan atışının başarılı bir şekilde gerçekleştirildiğini bildirdi. Türkiye'nin sınır ötesi operasyonlarında en önemli vuruş güçlerinden biri olan tanklar yerli sistemlerle çok daha korunaklı hale getiriliyor. Roketsan üretimi zırhların giydirileceği tankların sahada önemli bir kabiliyete daha ulaşacağı öngörülüyor. Özellikle Suriye'deki harekatlarda Ankara'nın en önemli vuruş güçlerinden biri olan tanklar yerli ve milli sistemlerle donatılıyor. Savunma sanayi araştırmacısı Anıl Şahin, Roketsan tarafından üretilen zırhların giydirileceği tankların durumunu ve bu adımın ne anlama geldiğini anlattı. Güvenlik güçlerinin mevcutta kullandığı tanklarla ilgili bilgiler veren Şahin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin M kırk sekiz A beş T iki, M altmış A bir, M altmış A üç, M altmış T M, Leopard bir ve Leopard iki A dört ana muharebe tanklarını aktif olarak kullandığını söyledi. Bunlardan M serisi olanların A B D, Leopard'ın ise Alman üretimi olduğuna işaret eden Şahin, Suriye ve Irak gibi muharebe sahalarında M altmış A üç, M altmış T M ve Leopard iki A dört tankları görev aldığını vurguladı. Mevcudun içindeki en modern tankların üç yüz adetten fazla tedarik edilen Leopard iki A dört olduğunu kaydeden Şahin, bu modellerin iki binli yıllardan itibaren Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilmeye başlandığını söyledi. Şahin, modernizasyonun ne anlama geldiği konusunda ise şunları ifade etti. Roketsan Balistik Koruma Merkezi tarafından geliştirilen tepkisel reaktif zırh, yüksek balistik mukavemete sahip kafes zırh ve boşluklu modüler add-on zırh ile birlikte Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı envanterindeki Leopard iki A dört tanklarının pasif ve reaktif korunma seviyeleri artacak. Leopard iki A dört tankları bu zırh iyileştirmesinin ardından Suriye ve Irak bölgelerindeki anti-tank tehditlerine karşı üstün mukavemete sahip olacak. Ayrıca yine Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından modernize edilen M altmış T tanklarına entegre edilen elektronik sistemler de Leopard iki A dört tanklarına entegre edilecek. Diğer yandan Aselsan tarafından yapılacak bu elektronik modernizasyon ile yakın mesafe gözetleme sistemi, lazer ikaz alıcı sistemi, SARP uzaktan komutalı silah sistemi, Pulat aktif koruma sistemi, güç dağıtım ünitesi, Aselsan sürücü görüş sistemi ve sesli uyarı sistemi entegrasyonları gerçekleştirilecek. Irak ve Suriye'nin antitank silahlarının çiftliği haline geldiğine dikkat çeken Şahin, söz konusu bölgelerde görev yapan hiçbir zırhlı aracın yüzde yüz güvende olamayacağını, çünkü delinmeyecek zırh yoktur sözleriyle ifade etti. Buna rağmen hem zırh modernizasyonu hem de elektronik modernizasyon birleşince güzel işler çıkarmak mümkün. Biz de şu an aynen bunu yapıyoruz diyen Anıl Şahin, sadece ithalattan kurtulan bir ülke olmayacak, Kendi zırhlarını dünyaya ihraç eden bir noktaya da ulaşacağız dedi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Akdeniz'de kıyısı olan A B üyesi ülkeler ile Korsika'da yapacağı görüşme öncesi Doğu Akdeniz gerilimiyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Macron, Doğu Akdeniz'de Libya'ya giden Türk kargo gemisini aramak isteyen Fransız fırkateyninin Türk savaş gemilerinin engeline takılması olayını hatırlatarak Türkiye'nin bölgedeki davranışlarının kabul edilemez olduğunu söyledi. Macron, Doğu Akdeniz'de gerilimin tırmandırılmasından kaçındıklarını söyleyerek ancak Türkiye belirli konularda niyetini netleştirmeli dedi. Macron, Avrupa Birliği'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı daha iddialı, daha sıkı olması gerektiğini belirtti. Macron ayrıca Türkiye'nin NATO müttefiki olduğunu ancak Doğu Akdeniz'de NATO müttefiki gibi hareket etmediğini söyleyerek sorunumuz Türk halkıyla değil Erdoğan'la dedi. Dışişleri Bakanlığı Macron'un Türkiye ile ilgili skandal açıklamalarına dış politikadaki tüm sinsi planlarını suya düşürdüğümüz, oyunlarını bozduğumuz Macron iç acısıyla Türkiye'ye saldırmaktadır açıklaması yaptı. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada şöyle denildi. Fransa Cumhurbaşkanı Macron yine eski sömürgeci refleksleriyle kibirli, üst perdeden ders vermeye çalışan bir açıklama yapmıştır. Aslında Macron'un açıklamaları kendi acziyetinin ve içinde bulunduğu çaresizliğin dışa vurumudur. Zira tüm dünyada serbestçe at koşturdukları günler geride kalmıştır. Dış politikadaki tüm sinsi planlarını suya düşürdüğümüz, kirli oyunlarını bozduğumuz Macron iç acısıyla her gün fütursuzca Türkiye'ye ve Sayın Cumhurbaşkanımıza saldırmaktadır. Cumhurbaşkanımız Avrupa'da en yüksek oy oranıyla seçilen liderlerdendir. Sayın Cumhurbaşkanımız gücünü her zaman Türk halkından almıştır. Türk halkı ve hükümeti bu tür hezeyanlar karşısında hep tek yürek olmuştur ve olmaya da devam edecektir. Akdeniz'de veya başka bir coğrafyada herhangi bir ülkenin deniz yetki alanını belirlemek Macron'un haddine değildir.